Yok. Ne yaptınız böyle? Yunus ne zaman geldi? İyi. Erken dedi, saat kaçta geldi? Bozdumanlı geldi mi?
Herkes bir dert.
Eyvallah.
Herkes bir kuş kaybediyor.
Dün kuşunu biri yalan etti ya.
Ha, biz bozu kaybettik.
Dün teke binmiş kuşların arasına yavrulara bilmeden biri bir çıkarttı.
Tamam kardeş.
Kuşu bozdular. Kuşu da.
Ha, Bekir Dumanlı'yı kaybettim diyor abi. Herkes abi.
Cümleten hoş geldiniz değerli dostlar.
Tamam. Tamam kardeşim.
Arkadaşlar Keçiören Aktepe'deyiz. Meşhur abimiz Sazcı Kadir. Allah razı olsun.
Selamünaleyküm herkese.
Cümleten hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Ankara'nın vazgeçilmezi Sazcı Kadir. Gönlü yüreği bol insan.
Eyvallah kardeşim benim.
Yıkamacı Adem Baba. Allah razı olsun. Aleyküm selam canlar. Abilerim burada.
Eyvallah. Selamünaleyküm.
Sabah güzel kuşlar seyrettik. Öyle bir tane de boz takkalı vardı. Atmaca vurmuş bir yavru. Onu attık öyle. Cümleten hoş geldiniz. Kerim Başkanım hoş geldin. Ömer'im hoş geldin canım benim. Geldi mi boz dumanlı yavru? Ömer. <laughs> Ömer de boz dumanlı yavruyu kaybetti. Bu kaybedenler benim dükkana bir girse de bir satsam bunları. <laughs>
Kaybedenler kulübü diyorlar.
Ha.
Kaybedenler kulübü açacağım.
Sürekli kaybediyoruz. Hep kaybediyoruz.
Eyvallah Gürbüz'üm. Sağ olasın. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Bizim 15 tane olmuştur herhalde kaybolan.
He?
Geçen Mehmet abi 3 tanesini birden kaybetti, biri geldi.
Abi.
Allah aşkına.
Vallahi başlamış abi ya, başlamış ya.
Atmaca alıyor abi.
Gitti kuşlar.
He.
Aynı benim sizin anlattığınız gibi benim yanımda var.
Atmaca alıyor. Yüksekte kayboluyor. Ne?
Duymasın kardeşim.
Allah razı olsun Oktay Başkanım. Hoş geldin canım benim.
Aç aç. Şöyle aç.
Canım benim hoş geldin. Maşallah maşallah. Kerim Başkan da İstanbul'da benim kaybettiklerim sana gelmez diyor. Doğru söylüyorsun.
İstanbul'dan gelmez. Doğru söylüyorsun.
İstanbul'dan gelmez abi. Saz şeyde Ali abi de var. Sarlar abi de var. 15 tane yavru. Onun kuşları da sistemi uzuncu böyle.
He, Ali biliyorum.
Biliyorsun değil mi? Onun kuşları da uzuncu. O da bugün yarın patlamaya başlar onun kuşları da. Hep taklayı hep döndürmüşler hayvanlar hep.
Tabii canım abi.
İyi adam.
Herkes de oynar inşallah.
Seviyorum ben o adamı. İş rast gelsin ya. Gönlü yüreği bol.
Acı kanada.
Canı acıyor yani maşallah. Gayet güzel bir yavru ya. Maşallah.
Kuyruğu da yeni geliyor.
Eyvallah Bilal, sağ olasın canım benim.
Ya şurada şöyle az bir şey var.
Şu beğeniyi de yapalım beyler. Beğeni ve paylaşımı. Abi yayın net mi? Baksana bir.
Geliyor geliyor geliyor. Gördün mü taban?
Ta maşallah güzel taban çeviriyor hayvan. Ufacık da rüzgar olsa hayvanı var ya abi atıyor aşağıya. Ha, ufacık da rüzgar olsa. Bak.
Ya yerde böyle de yukarıda
Tabii daha biraz daha yukarıda daha etkili rüzgar.
böyle.
Bazen bana yayın böyle net ama orada karıncalı gösteriyor.
Karşıda mı?
Hı, karşı.
Yok, şu anda iyi mi?
Net değil mi abi?
Net net.
İyi.
Hı.
Şu anda iyi kardeş.
Aha kuşlar kalktı la.
Yavrum kalktı.
O da var abi.
Aa bozbenekli de kalktı la.
Dedim ya ben.
Karga kaldırdı.
Aa.
Heh.
Bu da farklı bir kuş.
Geri gel.
İn lan in. Haydi, haydi maşallah. İnşallah kafa kafaya vermezler ha.
Yok vermezler.
Girmez o girmez.
Birbirine girmezler.
Kargaya bak lan, kuşları kovalıyor lan.
Bak bak. Şerefe bak.
Vallahi kuşları yiyecek lan bu.
Karga bak.
Vallahi billahi.
Ne var ya yavru.
Şu beğeni yapalım beğeni.
Korkuttu yol en azından He.
Korkarsa konmaz.
Şu beğeni işaretini yapalım.
Ha, korkarsa konmuyor.
Şu beğeni.
Etti lan inşallah. Dediği gibi kanat kanada verirse gitti. Hayvan iyi bir şeyler yapıyordu. Seyrediyor.
Evet.
İnşallah onu şunlar da yapmadı iyi oldu.
Çatı yapmamış çatı yaptı abi.
Öyle hiç atmaz diye. Hiç ya.
Aç aç. Kuşlar aç. Aç.
Üçüncü köküne gelmiş.
İndir şunu. Birini indir abi. Baksana karganın biri sağdan geliyor, biri soldan geliyor. Aç yavrular aç.
Çok güzel takla döndürüyor maşallah kerata. İn. Ha.
Aferin.
İn lan.
O indi indi.
O indi indi indi. Tamam.
O indi.
O indi.
Tamam ya.
Bu da inecek ama.
Bak bırakamadı hayvan görüyor musun? Hırsından bırakamıyor.
Islanıyor da bir de yarası var ya.
Yarası var evet.
Normalde kaldırmıyordum ben bunu da.
Acı çekiyor gene de bırakmıyor kanka. Oynuyor ya.
Aynen hala hırslı hayvan. İçinde var hayvanın.
Allah'tan kanat ısıtmadı ha.
He?
Allah'tan bozmak kanat ısıtmadı.
Aynen.
He.
Şimdi iyi, iyi oldu. Çok iyi oldu. Orada yatmadı iyi oldu.
Kargadan korktuysa bir daha konmayabilir.
Aynen öyle.
Şöyle yat yat da bir üfle ya.
İlk kez kondu abi lan.
Onlara bir tarafa.
Yapmaz mı ya oynuyor.
<laughs>
Çatıya konmuyor normalde.
Niyeti kötü abi.
Niyet. <laughs>
Niyette var bir kötülük de.
Yok yok, niyeti kötü değil. Bak oralarda patlıyor değil mi?
Rüzgar atıyor kuş rüzgar.
Ay. Kanadında sıkıntı var.
Gene de o
Aç insin aç, yazık hayvana. Aç, aç kuşlar. Hayvan zorlayıp duruyor kanadını. Baksana yampiri yampiri. Bitti bitti.
Bunu yatıracağım. Hadi bir sürü çıkar.
Değil mi? Ne güzel taban takla çeviriyor. Pırt diye döndürüyor.
Fıttı. Daha çok güzeldi la. Yazık oldu hayvana ya.
Bu güzel öyle
He?
yara geçtikten sonra düzelir.
Ya kanadı sallıyor, farkında mısın?
Güzel aç hayvan.
Arkasına bakarak uçuyor ama.
Ne abi ne olacak?
O oyundan çıktı mı falan çok güzel geziyordu. Şimdi korkuyor, açılamıyor hayvan.
Aynen öyle Bilal. Doğru başkan. Tüy zaman arkadaşlar yani. Bu aylarda kuştan çok şey beklenmez yani. Ha, içinde vardır. Yapıyordur. O ayrı bir şey ama çok şey beklenmez.
Aç ya aç. Hep tüydeler ya baksana.
Bak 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 bak. Hadi lan.
Yine de yılmamış la. Maşallah.
Hırs var var da.
Var, hırs var. İçinde var abi hayvanın.
Bak bu sefer de orada patladı.
Hırsa baksana. İçinde var hayvanın.
Bebe de abi.
Aynen.